yüz aboneye ulaşıldı. Titan T V Man şarkısı. Geliyor karşına dev bir bela, Titan T V Man her derde deva. Gel, çekirdekten attım küçük bir parça, yok ettim bir anda dev bir dünya. Işınlandım geldim bir anda çektim, kılıçla kestim kurtarıverdim. Döne döne geçtim güçleri verdim, ben Titan T V Man'im. Bir anda geçiyorum dönmeden duramıyorum hiç. Titan T V Man hepinizi yeniyor. Titan T V Man hepinizi yeniyor. Geliyor karşına dev bir bela, Titan T V Man her derde deva. Çekirdekten attım küçük bir parça, yok ettim hepinizi. Dünya. Geliyor karşına dev bir bela, Titan T V Man her derde deva. Çekirdekten attım küçük bir parça, yok ettim bir anda dev bir dünya. Abone olmayı unutma.